Nasıl işlerinizde düşme oldu mu peki?
Abi nasılsın?
Merhaba. Hoş geldiniz.
Peki, hoş bulduk. Merhaba Metin abi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Mehmet abi biliyor musun? Bak seni bilmiyorum Metin abi.
Ben kardeşi.
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Şimdi. Nasıl eski pazar yeri mi daha iyi, şimdiki pazar yeri mi?
Osman Başkan.
Eski yer daha iyi sağ olun. Yani
Peki belediyeye söylüyor musunuz abi bunu? Bak böyle böyle burada bir takım hatalar var, kusurlar var.
dilekçe çok yazdık. Zaten en baştaki hata gelip proje başında yani bütün esnaf sorup söylemeleri lazım.
He.
Yani böyle bir nasıl fikrimizi almadılar çünkü. Yani yapıldı ama ne biz memnunuz ne de vatandaş memnun zaten. Hiç kimse memnun değil.
Peki belediye başkanı şey diyor, diyor ki ya diyor biz son derece yönetirken bütün esnafımıza sorduk. Onlarla beraber yaptık, hazırladık bu projeyi. Son derece Avrupa standartlarında bir pazar yeri oldu diyor. Doğru mu yani sizce?
Ya Avrupa standartlarında bir belki pazar yeri oldu ama işleyişi yanlış belki de.
Değil mi?
Peynirciler alttan, meyve sebze yukarıda.
Otoparka peynirci açtım işte ya.
Hani aynı gıdanın aynı yerde olması lazım.
Aynen.
Orada bir sıkıntı var.
Abim hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olun.
Metin abi
Diyelim yani buna şükür diyelim de.
Eyvallah.
Ama iyi bir şey olmadı yani.
Peki işlerinde düşme oldu mu?
Burada mı? Tabii.
Evet. Ne kadarlık bir düşme oldu?
%50 düştü.
%50 düştü. Peki siz belediyenin yetkililerine soruyor musunuz? Hani söylüyor musunuz? Ya burada böyle bir mesele var. Burası otoparktan şeydi. Biz alt kata düşünce bizim işlerimiz düştü. Bununla alakalı bir düzenleme falan istediniz mi?
Valla bir düzenleme olacağını söylüyorlar. İnşallah olur. Çünkü burada hiç hoş değil. Çünkü müşterimiz, bizim burada da dükkanımız var.
400 tane esnaf var.
Evet.
Müşteri gidiyor, niye pazar yerini açmadınız diyor. Yani pazar yerinde peynirci olduğunu bilmiyor müşteri.
Kadir'in 6 tane şeyi var yani. Dükkanı var yani şeyde.
Evet.
Kadiroğlu isminde.
Dükkana gidiyor müşteri, niye bu kahvaltıda pazar açmadınız diyor.
Çünkü semt pazarlarına milletin ayağı alışmış sizi görmeye, doğru mu? Şimdi bulamıyor. Bulmakta bile zorluk yaşıyor.
İnşallah bir düzenleme olur ya.
Eyvallah. Hadi hayırlı pazarlar. Size düşme oldu mu?
Çok.
Ne kadarlık bir düşme oldu?
Onda bir
Onda biri, onda birini alıyorsunuz.
alıyoruz.
Peki belediye sordu mu? Soruyor mu yani size? <coughs> Buradaki mesele nedir? Ne yapmamız lazım diye.
Hiç gelen yok gibi. Bir önce yerleştirmesini yaptı. Ondan sonra bir daha da gelmedi. Bir imza attırmaya geliyor.
Dün Kızılay'da belediye başkanı pazar yeri açmış. Tarhana çorbasıyla peksimet vermiş. Haberiniz var mı?
Bodrum'da.
Bodrum'da adınız. Anladım. Ha, sizin buraya gelmedi yani. Peksimet de görmediniz, tarhana çorbası da. Hem tarhana çorbasını da börülceli yapmış.
Biliyorsun.
Bu işlerde uzmansınız. Şimdi eski pazar yeri mi, şimdiki pazar yeri mi?
Pazar. Bak hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Evet.
Buradan oranın fotoğrafını çekin. Şu caddede bir tane müşteri var mı? Bak. Saat 12.
Peki ama diyormuş ki Ahmet Aras son derece esnaf da memnun, vatandaş da memnun. Muhteşem bir Avrupa standartlarında pazar yeri yaptık diyormuş, kapalı.
Avrupa standartları.
Evet.
O zaman Avrupa'yı gezmemiş.
Başkanım otoparka peynirci standı Avrupa standartlarında.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç belediyenin yetkilileri geliyor mu?
Hayır.
Yani ilk gün geldiler.
He.
Ahmet Bey geldi. Başkan değil ama Ahmet Demirel müdürümüz geldi.
Hı hı.
Sonra bir daha da gelen olmadı.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Dün Kızılaç'ta Yalıçık'ta bir pazar yeri açılmış.
Yeni bir pazar yeri açılışında gün
Orada peksimetle şey vermişler, karana çok.
karara dağıtmışlar. Evet.
Siz niye görmediniz mi abi öyle bir şey Turgut Reis'e?
Hayır. Yok. Yani başkanı buraya bekliyoruz aslında. Bir gelsin yerinde görsün.
Eyvallah.
Yani bize hiçbir şey, bizim bir şey söylememize gerek yok. Ortam belli. Bunu esnaflar için değil, bunu Turgut Reis halkı için burayı güzelleştirmek. Turgut Reis halkına hizmet. Yani biz bugün varsak yarın yokuz.
Doğru.
Ama kendi halkımız için. Yani sıvası, içerisi, yazın burası hoş olmayacak. Ve hiç bakın saat 12 hiç müşteri yok.
Evet.
Yani hiç kimse yok. Bak şu arasında bir Allah'ın kulu yok. Yukarısı insan var. Yani
Burası zaten otopark değil, değil mi? Yani buranın mimarisi normalde otoparktı.
otopark.
Sonradan pazar yerine mi çevrildi?
Pazar yerine çevrildi.
Abim hayırlı pazarlar.
Çok teşekkür
Benim yıllardan beri can dostum, arkadaşım. Beraber çok yerlerde ayrıyeten muhasebecim var. Ben CHP'liyim. Ben saklamıyorum. Ama değil mi?
Saygı duyarız.
Ne kadar güzel bir şey.
Tabii saygı duyarız.
CHP'li olursun, memnun olursun.
Peki onlar kime ne saygı duyuyorlarmış da bunu söylüyorlarmış?
Şimdi işte bunu anlayamadık. Bunu anlayamadık işte. Bir anlasak şurayı, ondan sonra belki bu işler çözülecek. Ama böyle giderse onlar kaybettiler. Onlar kaybetmeye gidiyorlar. Gidiyorlar gerçekten gidiyorlar.
Ahmet Aras
Benim fikrim, ben yıllardan beri CHP'nin, benim fikrim değişti.
Bodrum Belediyesi'nin Bodrum'da Ahmet Aras, ben size söylüyorum.
Artık bu saatten sonra zor.
Ahmet Aras Bodrum'da CHP'nin ve Bodrum'un son kozu abi.
Evet. Evet.
Son kozu.
Yapacaklar. Bunu biz televizyonda da izliyoruz. Şu an sosyal medya dediğimiz şey de var. Dünyayı da izliyoruz. Bir Allah'ın kulu demesi lazım değil mi ki siz buradasınız, halk olarak fikrinizi alalım.
Evet, doğru.
Ben bir ev alıyorum. 20 sene ödüyorum dişimden tırnağımdan arttırıp. Ondan sonra biri geliyor bu kadar yüksek bir çatı. Şimdi bir yağmur insin burası sırılsıklam.
Yılların yatırımımız bitti ondan sonra evle alakalı.
Bakın. Bitti. Bitti.
Doğru.
O yatırımı bırakın. Kendim alt tarafı kalkıp bir hani camdan bakacağım.
Her yerden.
Bunu görmek zorunda değiliz.
Şimdi bakın böyle bir pazar yeri yapılmış ama böyle bir pazar yerinde sosyal alan yok. Nedir bu? Çay ocağı, yemek içme yeri yok.
O da ayrıca.
Onu bile düşünemeyenler onu asla düşünemezler.
O da şunu söyleyeyim. Pazar yerinden çok memnunum. Pazarın evimi, ben İstanbul'da da senelerce çocukluğum Cuma pazarının içinde geçti.
Ha şimdi güzel gidiyor valla.
Bu ayrı bir şey. Ama bir yapıyı yaparken şu bir mühendislik harikası değil, bir mühendislik fecaatidir. Net. Net.
Yaşam merkezi var aşağıda. O ayrı bir
Eyvallah.
O yaşam merkezi değil orası.
facia.
Allah aşkına buranın manzarasına bir bakın. Şuraya bir bakın.
Yani bu kötü projeler, bu kötü projeler bir tane iki tane değil yani.
Yaşam seyir tepesi diye tepe koydular. Böyle bir şey olamaz yani.
Devamı da gelecek.
Lütfen ya.
Peki yani konu sadece tezgahların küçük.
Tezgahlar çok küçük. Ben mesela bir tarla boyunca pırasa ektim. Şu an ben onu satamam burada.
Evet. Satamıyorsun.
Satamam bak pırasanın her
Peki belediyenin yetkilileri gelip sizi dinliyorlar mı bu konuda hiç?
Ya belediye, şimdi onlar da haklı. Buraya bir yatırım yapmışlar ama hizmet yok.
He.
Yani benim buraya vatandaşım gelmezse ben buradan para kazanamam.
Bırak buradan güneş geliyor.
Doğru.
Burada su alır burası.
Ben buraya önceden çadır kuruyordum. Bu hafta çadır Yağmur yağmazsa
Ben çadır kuruyorum. Tek başıma 6'ya 8 çadır kuruyorum.
Ablam o zaman çadır kuruyorsan bu pazar yeri o zaman kapalı pazar yeri değil ki o zaman.
Kalmadı. Ama
Bir mantık var mı o zaman?
Kapalı olacaksa her tarafı kapanacak. Şuraları bile kapanacak yani.
Kapanması tek bizim için, hatta oğlanla da konuştum bugün. En güzel şey sadece ışıkların olması.
Sadece şu ışık var ya.
Çok güzel oldu.
Müşterim peki işlerin düştü mü abi?
Bütün müşterilerim dağıldı.
Bütün müşterilerin dağıldı.
Gitti abi vallahi.
Benim müşterilerim gelmiyor ki buraya.
Sen nerede?
Neden gelmiyor? Çünkü park sorunu var.
Ben buraya...
Ben gelmiyorum mesela yani.
Esnaflarımızın hepsi çok memnun, vatandaşlar çok memnun diyor. Öyle bir şey var mı?
Tamam abi bak arkadaki boruya bak, inen boruya bak.
Nereye?
Dibine poşet bağladık bak, akmasın diye.
Suyun içindeyiz yani burada.
Su direkt buraya akıyor.
Burası sırf suyun içinde full.
Yağmur yağdığı zaman değil mi?
Evet.
O zaman nasıl kapalı pazar yeri burası?
Neresi? Nereden akıyor? Pazar yerine mi akıyor? İçeri mi akıyor?
Şurası göl oluyor yağmurda.
Komple su oluyorsunuz.
Her şeyi çadırla kapattılar ama burayı kapatmadılar. Mesela burayı kapatmış.
Evet o kadar.
Evet.
Ama burayı kapatmamış. Ben buradan sonra buradan güneş yağmurda.
Yenge bana bundan 2 kilo versene.
Rodos burada abi, deniz burada.
Peki çok güzel, çok modern bir pazar yeri yaptık diye söylüyormuş belediye başkanı. Doğru mu? İşlerinizde düşme oldu mu?
Çok aşırı yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Gelmiyor zaten, müşteri gelmiyor. Aşağıdaki o müşteri
Uzak diye gelmiyor çoğu.
Çünkü pazar yerinde park sorunu var.
Hem park hem ulaşım.
Almıyorlar. Yaşlılar almıyorlar.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Belediyenin yetkilileri gelip sizi dinlemiyorlar mı bu konuda?
Daha ziyarete gelen yok.
İş yapıldıktan sonra dinlenilmesi çok normal bir şey değildir. Yapılmadan önce herkesin burada vatandaşın ve esnafın buradaki fikirleri önemli.
Aynen öyle.
Bunları önceden yapılması gerekiyor. Ve bir şey yaparken önce büyük şehirlere bir bakarsın. Nerede ne şekilde konutlar yapılmış, nasıl bir inşaatlar yapılmış, projeler nelerdir? Bunlardan bahsedilmesi gerekiyor. Herkesin bir şeyi var yani.
Şimdi peki şunu söyleyeceğim. Dün Kızılay'da Yalıçift'te bir tane pazar yeri açılmış. Oraya gideniniz var mı?
Yok, daha görmedim.
Oraya pazar yerinin açılışında Belediye Başkanı Ahmet Aras Tarhana'yla peksimet vermiş. Sizin buraya hiç açılıştan sonra gelmedi mi hiç?
Yok, daha ziyaretimiz
Abi kuru ekmek bile gelmedi.
Niye gelmiyor acaba?
Ne bileyim.
Eyvallah.
Aşağı taraf.
Her gün pazarın açılışında ayrı, mesela kapanışında ayrı bir dert tasa. Pazardan esnaf giremiyor, çıkamıyor, müşteri alışveriş yaptı mesela giremiyor. Park yeri yok, park edemiyor. Adamlar onun arkasından koymuş, buraya koymuş. Birbirlerine girdiler geçen hafta burada.
İnşallah.
Kavga çıktı yani. Kavga çıktı. Eyvallah. Hadi hayırlı. Mahkemelik oldunuz belediye. Allah Allah. Abi şimdi belediye yerel yönetimdir. Yani esnafla bu kadar karşı karşıya gelecek ne oldu da? Yani
Orasını bilmiyorum ama şimdi modern pazar yaptan burası güzel. Ama trafik sorunu var, dolmuş sorunu var, park sorunu var, dışarıda kalanlar var.
hı. Evet. Dışarıda kalanlar var.
Pazar ayrıldı sonuçta. Yerler küçüldü. Arkadaş, yani uzaktan gelen var, yakından gelen var.
Eyvallah. Abim hayırlı pazarlar. Lazım. Şimdi
Alt katı park yeri diye herhalde düşünülmüştü ama
en başta işte şimdi lanse edilirken vatandaşa
şimdi bakın kışın böyle, yazın biz buraya nasıl geleceğiz, bu yokuşu nasıl çıkacağız o sıcakta, mümkün değil.
berbat. Gelemezsiniz. Arabanızda koyamazsınız.
Yok.
Şimdi şöyle bir şey. En başta vatandaşa lanse edilirken belediyemiz nasıl lanse ediyor? Alt katı otopark gelecek, Turgut Reisler otoparkına arabasını sokacak, pazar yeri çok güzel, çok modern diye. Ama kimi durdursanız sorsanız şu anda pazar yeriyle alakalı daha kış aylarında olmamıza rağmen bu kadar çok ciddi sıkıntı var.
Hayır, çok güzel, tamam, yağmur çamur yok, güzel dolaşıyoruz. Hiçbir lafım yok yani, buraları çok güzel, ferah ferah, üst üste değil.
Ama arabayı nereye koyacaksın?
Ama işte arabayı bırakma sorunu var. Yazın ne yapacağız?
Ama yazın işte, yazın üst üste olacak bu pazar yeri.
Yazın.
Değil mi?
Ama sevmedik biz.
Rezalet.
Biz de sevmedik.
Hiç memnun da değiliz. Turgut Reis'e yakışmadı yani.
Yok yok. Ama belediye başkanı diyormuş
Orası aşk
Daha çok zorlaştı hayatı halkın.
ki Avrupa standartlarına muhteşem bir pazar yeri yaptık diyormuş.
hal gibi ne bu şey gibi.
Hem esnaf memnunmuş hem de siz memnunsunuz.
Hayır, hayır. Bir kere yokuş, düz hayat değil, servis yok, dolmuş yok.
Hayır hiç değil. Yaşlı, burada yaşlı kesim yaşıyor genelde.
Doğru. Bir de alt katta
Dolmuşları da
Yani nasıl çıksınlar?
patates, soğan.
Turgut Reis aşağıda çünkü.
Doğru.
Bir de parkın orada oturanlar var.
hayır, bir de minibüslerde
Doğru söylüyorsun.
Dolmuş koydu ama bir saatte bir.
dolmuşlarda sade oturabiliyorsun. Pazar arabası koyacak yer yok.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani inşallah.
Hayırlı pazarlar. Kolay.
Ya yanlışlık var. Yapılışta bir yanlışlık var. Ve burada büyük bir trafik.
Değil mi? Bak buraya.
Burada en büyük sıkıntı trafik.
Evet.
Yazın burada izdiham olacak yani.
Her hafta kavga çıkıyor zaten.
Şimdi kış.
Şu anda pazarcının %30'u buradayken %70'i yok ve trafik sıkıntısı var.
Zaten kıştan bile şimdiden kavga çıkar olmuş.
Yani bunu halka, yani şu anda kavga var. Halka eziyettir yani.
Yazın nasıl?
Vatandaş pazara geliyor, araç koyacak yer yok. Önce bir iş yer.
İşlerinize düşme oldu mu abi?
He?
İşlerinize düşme oldu mu?
Daha da saat 12 oldu, 12 şifre yaptı.
Hadi ya. Peki bir şey söyleyeceğim size. Hiç belediyeden bir yetkili gelip yani başkan ya da başkan yardımcısı ya da meclis üyeleri gelip sizin bu dertlerinizi dinlediler mi hiç? Hiç gördünüz mü pazar yerinde?
Şu ana kadar dinleyen yok. Belki bundan sonra gelirler mi bilmem.
Eyvallah. Biz geldik ya belki hayatlara alışır ondan da ya.
Çıkarıyoruz.
Bak turpu sokturalım.
Tarladan çıkarıyoruz. Efendim? Turp 10 lira efendim.
Hayır, tatlı.
Hı.
Tatlı.
Yağmur mu? Abi şimdi ya, abi yağmur başladı bak şimdi yağmur sana geliyor mu buradan?
Biz emekçiyiz abi. Şu anda gelmez ama silginli rüzgar olduğu zaman gelmesi lazım buradan. Gelir yani.
Soğuktan donuyor, soğuktan.
Ama soğuk bir yeri bastırıyor.
Sen nasıl bu pazar yerinden memnun musun eski bak?
Hayır, memnun değilim. Ben iki aydılar zaten. Neymiş? Üretici aşağıya.
Ha. Ha bir dakika.
Manav yukarıda var bir sürü.
Bir dakika, siz üretici olanlar aşağı kata mı aldılar?
Evet, evet.
Sen nerede yapıyorsun bunlar? Nerede?
Gürecide.
Gürecide.
Gürecide ben Atkacı karşısında.
Başkanım bak burası yazın kokar ha.
Ha.
Bak leş gibi kokup dur şu anda yani.
Bak çek çek de atın bunu televizyona çıkarın.
Bu ne kanalıymış böyle abla?
Bilmiyorum.
Burası şöyleymiş şöyle. Seni şuraya alalım falan değil mi?
Aman aman abi. Hadi kim kime tumtuma.
Eyvallah.
Herkes işini doldurmaya Yavuz bu devirde. Ben size söyleyeyim mi?
Eyvallah.
Babam da olsa, kardeşim de olsa herkes kendi cebini işedi.
Doğru.
İş gücünüze gitmesin.
Yok canım boşuna.
Ha. Kariyerini yaptılar. Açık hava mı neyin neyse belli değil.
E zaten doğru. Kapalı pazar yeri, kapalı yer almışlar.
Bir şey değil, üstümüze yıkılacak.
Allah Allah. Düşerse de üstüne zaten.
Aman ölen ölsün diye bakıyorlar insanlar.
Hadi hayırlı pazarlar. Hayırlı pazarlar.
Değişecek.
Ne yapacaklarmış projede işte?
Vallahi bilmiyorum. Çok konuşulan şey var. Yok aşağı ineceğiz.
Gibi mi aşağı alacak?
Yani güveni de aşağı olacak diyorlar.
Evet.
Tekrardan tezgahları küçültüp yolları genişleteceğiz diyorlar.
Peki bu projeler olurken sizden hiç kimse belediyeden gelip de ya abi sen kaç yıldan beri esnafsın burada.
Farklı.
Gel şunu bir el atalım, beraber bir pazar yeri yapalım demedi mi hiç kimse?
Yok, kimse bir şey demedi. Pazarcılar kendi aralarında o olsun olmasın bilmem ikileme düştü.
He.
Daha sonra da bu şekilde bir projeyle kuruldu.
Peki işlerinizde düşme var mı abi?
Ama işler düşürüyor. Bak şimdi burada 35 tane tezgah var burada.
Evet.
4 tane esnaf gelip açtı.
Geri kalan açamıyor.
Geri kalan açmıyor ya, zaten bir şey yok.
Açmıyor çünkü zararına.
Burası yaza endeksli olduğu için.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Yaz geldiği zaman esnafların hepsi gelecek. Bir trafik sıkışıklığı olacak. Bir pazara giriş çıkış problemi olacak. Civarda da aynı şekilde buraya ulaşmak isteyen müşteriler gelemeyecek.
Gelemeyecek.
Yazlıkçısı ayrı, turisti ayrı, tatilcisi ayrı olacak.
Eyvallah.
Burada bir kalabalık olacak. Haliyle bu kış olmasına rağmen şu girişte ana caddeden itibaren toplanma anında bir trafik sıkışıklığı oluyor. Ve bu tıraş tabii kavga çıkıyor, bağırmalar çıkıyor.
Kavgalar falan filan çıkıyormuş.
Bunu siz bir de yazı düşünün.
Bildiğin gibi değil. Abim hayırlı pazarlar. Kapalı pazarda dışarıdaki olan açıktaki esnaf da şu anda yağmur yağdığı zaman ne olacak diye onu düşünüyor.
Biz yağmurda burada yerden su topluyoruz.
Yani şimdi zaten Turgul Reis gibi ya da Bodrum'a yakışır bir pazar yeri olmasına imkan yok.
Peki belediyeler gelip sizi dinlemiyor mu bu konuda? Mesela dün Yalı Çiftlik'te Kızılağaç'ta pazar yeri diye böyle bir baraka kurulmuş. Orada tarhanayla peksimet dağıtılmış. Size buraya gelip bir şey dağıtmadılar mı?
Yani <laughs> bizimle bir konuşma tabii gerçekleşti ama sonuca ulaşılamadı. Çünkü çok fazla esnaf var, yer belli, kısıtlı. Esnaf çok olduğu için de sığmıyor ama projede de bir yanlışlık var.
Var.
Biz buradan hem güneş hem yağmur görüyoruz. Bu şey cepheden de aynı şekilde. Yazın, şimdi şu an hani güneş yok.
Yazın sıcakta siz burada duramazsınız.
Biz buradan tekrar çadır germek zorunda kalacağız. Yani kapalının da kapalı gibi bir durumu yok.
Tabii güneş girmemesi için. Hayırlı pazarlar, hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Kötü tabii bu araba meselesi, içeri tezgahların büyüklüğü, küçüklüğü görüyorsun işte.
Peki belediye başkanı falan gelip bakmıyor mu abi? Yani abi sizin derdiniz nedir?
Hiç gördüğümüz yok.
Görmüyorsunuz.
Hiç gördüğümüz yok.
Ama dün Kızılay'da şey yapmış. Yalı Çiftlik'te bir tane pazar yeri açmış. Baraka gibi. Yani Bodrum'a yakışmıyor.
Evet.
Tarhana vermiş, peksimet vermiş. Size bir şey vermedi mi abi açılırken?
Yok, bizden kaçıyor abi. Bize gelmiyor.
Ha size tarhana da yok, börülceli tarhana da yok, peksimet de yok.
Yok. Yok öyle bir, hayır hayır öyle bir şey şu anda yok burada.
Bas.
Daha görmedik biz bir şey.
Hay Allah'tan. Tamam abi. İşte bütün vatandaşlar çok memnun. Avrupa standartlarında pazar yeri yaptım diyor. Doğru mu abi?
Süper, baksana şuna.
Süper, baksana.
Beton bize bakıyor, biz betona bakıyoruz.
Süper pazar yeri.
Tek yani nefes alabiliyoruz o kadar.
Ama bundan iyi pazar yeri olamaz.
Bir de işin kötüsü müşteri yok gerçekten.
Nefes alabiliyoruz ya, ona şükür.
Evet.
Yani.
Ben Bodrum AK Parti ilçe başkanıyım abi. Biz konunun zaten takipçisiyiz. Kurulduğu günden beri. Fakat belediye herhangi bir adıma bir pazar yerini diyor, Turgut Reis'e kazandırdım diyor.
Maşallah.
Öyle mi abla? Yani modern esnafın...
Siz bir modernlik görüyorsanız ben cevabını vereyim.
Vallahi ben görmedim abla da. Hani belki benim görmediğimdir. Ben siyaseten söylüyorumdur bunu. Sen esnaf gözüyle ne diyorsun yani? Bu size destek.
Ya bizim bir ekmeğimizle oynadı. Yani benim kışın ona göre bir ödenecek param pulum vardı kaldı hepsi yani.
Şurada 300 tane esnaf varsa 300 esnafın 300'ünde ekmeğiyle oynadı. Yani burada ben para kazanıyorum diyen adam çok nadir.
Benim ekmeğimle oynadı.
Eyvallah.
Diyemez. Çünkü herkesin işi yarı yarıya düştü.
Hı?
Üst katta sebze meyve var. Adam buraya getirip en ölüsü bir araba malla geliyordu. Şimdi adam 10 kasayla geliyor.
Peki müşterileriniz şikayetçi mi?
Müşteriler böyle şikayet.
Sizin işiniz turistlerle de abla. Bak sizi buraya attılar. Burada iş mi olur?
Dedi abi böyle ben en arkadayım zaten. Bak şöyle.
Hepsi şikayet. Yani bunda
En arkası merkası yok.
Ahmet de olsa Mehmet de olsa ilk önce yaptığı bir işi bilmesi lazım bana göre.
Ha millet korkuyor bunu söylemekte ya.
Kim olursa olsun.
Ne çekiniyor?
Yaptığı işi bilmesi lazım.
Neymiş yerlerimizi iptal
İktisat
Ne alır?
edeceklermiş.
başkanı geliyor.
Ya benim ekmek teknemi sen iptal etmezsin.
İster açın ister açmayın diyor.
Sen benim elimden ekmeğimi
Böyle bir kanun var mı?
Bir de Sayın Başkanım
Siz diyor burada
alamazsın yani.
bunu müşteriyle
diyor 10 kişi kuru yemişsiniz diyor.
Kim diyor yerini iptal edeceğim diye abla?
Üç pazar gelmedi mi yerlerimizi iptal edeceklermiş yani.
Ama bak burada vahim bir durum var. İktisat müdürü ne diyormuş?
İktisat müdürü diyor ki siz burada 10 kişisiniz diyor. 10 kişi diyor fazlasınız diyor. 5 torba yaparım diyor. Onun 5'i dolu 5'i boş diyor. Ne yapacaksınız diyor. 5 kişi gelmez diyor. Veya da diyor Bodrum'da ikamet etmeyen gelmesin diyor.
Bunu neye göre tehdit ediyor seni bunu abi?
Bu neye göre tehdit ediyor? Burada ısrar ettiğimiz için tehdit ediyor.
Ha. İster kal diyor, ister git diyor.
İster git diyor. İster buraya kabul et diyor. İster kalk git diyor. Ya ben bu devlete vergi veriyorsam, ben bu belediye yer parasını ödüyorsam,
O da arkadaşlar, yani onlar da biliyor. Aynen öyle.
Sigortalı işçi de çalıştırıyorsan yerinde sıkıntı yok yani.
Ya sen hepsine bile hizmet veriyorsun abi.
Herkes hizmet veriyor burada. Hizmet veren hiç kimse memnun değil. Yani ben burada memnun değilim. Adam karşısı karşı mahkeme. Hiç kimse memnun değil yani.
Eyvallah. Eyvallah. Abi hayırlı.
Evet başkanım, bugün Turgut Reis pazar yerini gezdik sizinle birlikte. Pazarcıların %80'i, %90'ı bu konuyla ilgili sıkıntılarının olduğunu söyledi. Sizden de bir yorum alalım en son.
Şimdi şöyle, tabii bir ayı aşkın bir süreden beri hizmette olan bir pazar yeri var. CHP'li Bodrum Belediyesi'nin de daha projenin en başından beri sunmuş olduğu işte neymiş, Avrupa Birliği standartlarında muhteşem bir kapalı pazar yeri yapıyoruz tarzındaki bir söylem var. Bunun ne kadar yalan olduğunu bir kere daha sizlerle beraber ve buradaki esnaflarımız, buraya gelen vatandaşlarımızın hepsi görmekte. Bu pazar yeri hiçbir şekilde semt pazarına yakışmayacak. Ulaşımının çok zor. Ona keza esnafımızın gerçekten işlerini de çok kötüye götüren bir pazar yeri olmuş. O kadar mantıksız konular var ki yağmur suyu boruları direkt içeriye, yani pazar yerinin ve pazarcıların olduğu tezgahlara, aşağıdaki alt kattaki otopark alanı diye yapılan ve daha sonra mecburen oraya pazarcılar yerleştirilmiş, oradaki pis su kanallarının son derece açıkta olduğunu gördük. Ya bunlar gerçekten ne Bodrum'a ne de Turgut Reis'e yakışacak olan bir pazar yeri yapamamışlar. Yine hiçbir şeyi beceremedikleri gibi bunu da CHP'li Bodrum Belediyesi hiçbir şeyi beceremediği gibi bunu da becerememiş yine. Elini yüzüne bulaştırmış yani anlayacağınız.
Sayın Başkanım, bir de şey sorayım. Meclis toplantısı, yılın son toplantısında başkan hatta meclis üyeniz Ayşen Hanım da şey vermişti.
Hı hı.
Bize bir proje getirdiğinizde niye yardımcı olacağımızı söylemiştik. Hiçbir proje getirmediniz falan dedi. Bununla ilgili de Ahmet Başkan'ın bir çıkışı oldu.
Evet.
Ben Bodrum Belediye Başkanıyım. AK Parti ilçe Başkanı'na Ankara'ya gitmek zorunda değilim söyleminde bulundu. Bu konuda ilgili ne diyeceksiniz?
Ya şimdi şöyle, Ahmet Başkan bizde gelmek istemeyebilir, gayet normaldir bu. Çünkü Ahmet Başkan Bodrum meselelerini çözmek için hiç Ankara'ya gittiğini biz daha görmedik. Yani en son kendisi gittiğinde, eğer yanlışım varsa düzeltin bana, paylaştığı fotoğraflarda genel başkanına diplomasını göstermeye gitmiştir. Ya da kendilerini göstermeye gitmişlerdir. CHP yönetimiyle beraber, ilçe yönetimiyle. Şu ana kadar hangi genel müdürle, hangi bakan yardımcısıyla vesaireyle gidip de bir fotoğraf verdiğini, Bodrum'un bir meselesini hangi kuruma taşıdığını kamuoyuyla paylaşmıştır? Ya bunlar son derece yapmacık hareketler. Doğrudur, biz de onunla gitmek istemiyoruz zaten. Şöyle bir şey, zaten bizim gidiş amacımız Ankara'ya şudur.
Bizim milletvekillerimiz, il başkanımız, bizim yönetimimiz, ilçe yönetim kurulu üyelerimizin gidiş amacı şudur. Bodrum'a hizmeti ne şekilde getirebiliriz alakalıdır. Biz bir iki gün içerisinde yeniden Ankara'ya gideceğiz. Yine ilgili bakanlıklarla, genel müdürlüklerle görüşeceğiz. Onlar giderler, sadece gezmeye giderler. İşte efendime söyleyeyim diplomasını gösterirler. İşte oradan başka bir yere geçerler. Bodrum meselesiyle vesaireyle onların konuları olmadığı için bizim meselemiz de Bodrum meselelerini taşımak için olduğu için doğrudur. Biz de gitmek istemezler.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım bir de biliyorsunuz Çırkan Mahallesi'nde bir cadde üzerinde şahsı özel yamalama dediğimiz malzeme çok pahalı olan bir malzeme. Asfalttan daha kaliteli olduğu söyleniyor.
Evet.
Özel şahsa,
Metrekare başı, metreküp başı fiyatı gerçekten yüksektir.
evet, özel bir şahsın alanına şey yaptılar, yamalama yaptılar, asfalt yaptılar.
Gördüm, kamuoyunda gördüm, evet.
Evet, yolu da hatta kalan malzemeyi de bir sokak arasına döktüler ama belediyeden yapılan açıklamada biz bu yolu yapacağız dediler. Düzeltmeler yapılacak ve yamalamalar devam edecek dediler. O yol üzerinde hiçbir çalışma olmadı bu zamana kadar 25 gün geçmesine rağmen. Bu konuda ne diyeceksiniz? Bodrum Belediyesi şahsa özel mi asfalt yapıyor?
Ya şahsa özel, siyasi görüşe özel, her türlü özelliği taşıyan hizmetlerle alakalı elinden geleni yapıyor zaten CHP belediyeleri yıllardan beri. Bunun birçok örneği var. İşte Bodrum'daki örneği de açıktır. Ya bir şey daha eklemek istiyorum. Siz biraz önce aklıma getirdiniz. O meclis toplantısında bir konu daha vardı. İşte 5393'te diyor ki açık belediye başkanımız 5393'te bizim yapacağımız hizmetler açıktır. Doğrudur. 5393 yasasını biz ondan çok daha önce ezbere bilen bir insanım ben. Şöyle söyleyeyim, 5393'te bizdeki belediyecilik tabirinde şu kullanılır. Belediye başkanı iki şey yapamaz. Adam asamaz, para basamaz. Şahsa münhasır yerlerle alakalı elimizde zaten bir takım tespitler var. Bunları tabii kamuoyuyla paylaşmaktansa ilgili kurumlarla paylaşmayı tercih ederiz. Ama konuyu da sizin demiş olduğunuz alanla da alakalı yakinen takip etmekteyiz.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.